Evet dostlarım, şu anda İyiler Kulübü burada. Hoş geldiniz. Ali Bey tanıyorsunuz zaten. Devam hep her zaman yanımızda. Sokak hayvanları her zaman yanında ve öncü olarak yanımızda ve ekibi sağ olsun, ekibi burada. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet. Şu an ilk aha, parçalıyor tişörtü. Ne? Ali görüyor musun? Bak bak bak. <laughs> Evet.
Yaramazlık yok.
Bu arada İyiler Kulübümüze hediyesi Orman Meleği beslenmede kullanalım diye. Çok güzel bir işçilik. Kendilerine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Neler lazım?
Evet, İyiler Kulübü'nün logosu zaten herkes biliyor artık.
Ebrar birkaç.
Tamam.
Kaç kaç.
Aşırı
He? Ebrar alsana sen çekilsin oradan.
Isırma ama.
Prole falan da al da.
Acıtmıyorlar da. Birazcık
Yalama sıkıntı.
Güzel.
Çektin mi?
Gel. Gel. Minnoş. Gel. Gel. Tamam. Tamam.
Gelmiyor bana.
Tamam.
Senin adın ne?
Ne yapıyorsun sen manyak?
Ercan çıkma bak sen çıkarsan hep çıkacağım.
O sevdirmiyor ya fazla.
Sen telefonu ver kanka.